Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yogami. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyi. Hop bir saniye beyler. Sen böyle kanka. İyisinizdir. Bugün Yanki avındayız. Karşımızda ATA Klanı var. Yani bu tarz Yanki avları devamını istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı, bir saniye. O da öldü. Unutmayın. Arkadaşlar klan arkadaşlarımla girdim. Onların sesini duyuyorum. Ama onlar beni duymuyor. Niye? Çünkü mikrofonumu kapadım. Video çekeyim diye. Biz de bu şekilde işte. Hop, ah be güzel yazma. Oyun kasıyor. Al bakayım kanka şunu. Oha oha, çok kalabalık, çok kalabalık. Dur lan, yakın var. Hop sen böyle kanka. Sen sniper'sın sanırsam. Kaç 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 kaç. Kaç. Rushlar var mı bilmiyorum. Short da var. Short gelir mi? Gelmez gibi ya. Ya şut öldü, şut öldü. Pelin su vurdu, çok güzel. Of, yazma bir saniye. Bekleyeceğim şöyle. Gelir mi bilmiyorum ya. <clears throat> Gelir yazma ya. Bir saniye beyler. Yunus'a söylemem lazım. Yunus kanka bir şey yazsana videoda olduğumu. Oğlum gruba yazdın ya, özelden yazsaydın. Neyse, kapıyorum mikrofonu ben. Beyler dediğim gibi onları duyuyorum ben. <clears throat> Onların sesini veremiyorum. Yine problem oluştu. Zaten bu sıkıntılar beni bitirdi ya. Bizi bitirdi ya. Neyse şöyle bir lonka gidelim. Oyunumuza dönelim. Arkadaşlar bu videoda bir 30 like gelirse güzel olur. Şöyle bekleyeceğim. Bıçak yedi Pelinsu. <laughs> Yine yazıyor kanka, söylemedim mi? Ne duymuyor ki şu an Yunus da beni. Abi benim hatam ama söylemedim videoda olduğumu. Atalar da bir anda geldi karşıma. Bu arada beyler ata klanıyla hiçbir sıkıntım yok. Bunu da bildireyim. Şöyle bir bıçağa gidemem. Ah be, bıçak atacaktım. Tur kazandınız dedi. Güzel beyler, 2-0 yeniyoruz. Nice, harika. Şöyle inceden inceden bir başlayayım bakayım. Al bakayım kanka.
Bu arada bunların hepsi B'ye gidebilir. Çünkü bombadan info gelmedi. Rutke ne oldu? Na, oyundan düştü. Yapma be kanka. Ama neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. 2-0 öndeyiz. Mid kalabalık sanki ya. Hop. Oh maşallah, hanginize bakacağım, güzel onu vurdum. Tek başımayım. Öldüm büyük ihtimal ya. Öldüm mü? Yok. Ölmedim. 11 can. Dedim mi öldüm. 2-1 oldu böyle her durum. Gayet güzel gidiyor. Şu anlık 4 kişiyiz. Çünkü oyundan çıktı. Bağlanır mı bilmiyorum. Bağlanırsa daha güzel olur bizim için. Ve dedi. <laughs> Abi ne ballıyım ya dediğim anda bağlanması. Bunlar yine hepsi B oynayacak sanırsam. Çünkü oraya kolay girdikleri için tekrar orayı tercih edecekler derken Yankim sen oraya niye pustun öyle ya? Ölmedi. Ölmedi. Öldüm. Pelin su kaldı. Fazla da bir şey yapamaz büyük ihtimal. Beyler siz nasılsınız? Bayramınız nasıl geçti? İnşallah sevdiklerinizle, ailenizle güzel bir bayram geçirmişsinizdir. Allah kestiğiniz kurbanları, ettiğiniz duaları kabul etsin inşallah. Durum 2-2 oldu. Çekişmeli gidiyor ya. Güzel maç olacak bu. Şöyle seri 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 bir gidelim bakalım. Şutke long kaçmaya gitti büyük ihtimalle, ben short tarafına yöneleceğim. Güzel bir tane düşürdü. Bizim kardeş de bombaya düştü. Kötü düştü. Neyse şöyle bir hop. Bir an kanka ne yapıyorsun orada? Ama o bomba bana damage vermedi. Al bakayım şunu. Öldüm mü çocuk adam? Bay bay. Al bu sistem. Deyip ve ben de ölmem peki. Kötü oldu ya. Neyse Jutki alır mı? Kankam orada adam yok ki shortta ya. Niye oraya bomba attın? Arkadan bana adam bomba attı. Short'a gelecek büyük ihtimal. Pelin suyu izliyoruz bakalım ne yapacak. Jutki alır gibi düşünüyorum arkadaşlar. Hop short geldi. Yok lan, Pelin su da alır buradan. Öldür onu burada.
Helal. Güzel. 3-2 oldu beyler durum. Gayet güzel gidiyoruz şu anda. Long yakınım. Long açabilirim şu anda. Hızlı gidersem. Long açacağım ya aynen. Al bakayım kanka bunu. Hop. Tutmadın değil mi? Yok. O yakın var. Ah, Yunus'un bombasına kim o? Pardon. Bizim Cumali'nin bombaya düşmüş. Yunus bir kişiyi düşürdü. Çok güzel. Şu an 3 kişiler. Ve biz kayıp vermeden 5 kişiyiz. Şöyle rushlayacağım mı? Hop kankam var ama sen öldün. Çık. Senin canın çok az. Öl öl. Çok iyi. Güzel öldürdüm. Bir tane daha var. Ninja'da sanki o. Kanka sen de böyle harika. Short mu? Yok City. Kanka sen de bir öl dedim. Ah be, küçük prens vurdu onu. 4-2 oldu. Son round alan bitirir. Ay pardon, biz alıyoruz, biz bitiriyoruz. Onlar aldığını bitirmiyor. Şöyle bir short tarafından bir gidelim bakalım. Bitti. Hop, çok yakın adam var. Hemen şöyle arkasına bomba. Öl bakayım. Evet arkadaşlar. Şunu şurada ekleyeyim. Bir saniye. Hop. Gel lan buraya. Oğlum. Ölmeyeyim ya. Bir saniye beyler. Şurayı bir atlatayım, konuşacağım. Şurayı bir atlatayım, konuşacağım. Hala burada ölme şansım yüksek. Kanka sen bir öl. Ölmedi lan. Ben öldüm. <clears throat> 4-3. Şunu ekleyeyim. Az önce gördüğünüz bombayı adamın arkasına doğru attım. Hiçbir zaman adamı gördüğünüz zaman adamın üstüne bombayı atmayın. Kafanızda kaçacağı yönü hesaplayın. Kaçma tarafına, yani koşu yoluna bombanızı atarsanız adamı öldürmeniz daha kolay. Bu da size dezavantaj sağlar. 1-0 önde olursunuz. Bunu da aklınızda yazın diyelim. Küçük bir avantaj. Az önce gördüğünüz gibi. Orada ben de adam atsaydım o adam ölmezdi. Ama kaçacağını bildiğim için tünele kaçamazdı orada. Ve mid'e tekrardan döneceği için mid'e attım. Neyse oyuna bakalım. Bombalar geldi. Güzel, fazla damage yemedim. Buradan çıkacaklar. Burayı da kullanabilirsiniz. Burada fazla fark etmiyorlar. Şöyle of. Tamam. Hop. Kankam. Lan öl. Tamam güzel. Bak fark etmedi beni gördüyseniz. Hiç fark etmedi şu anda ama rushlayacağım onun üstüne. Çünkü panik yaptı o anda. Fuuu, Jutke bıçak atmış yine. Büyük ihtimal beyler maç burada biter.
Niye biter dediğiniz için. Bombayı kurduk. Karşı takım tek kişi kaldı. Ve bu yüzden Şutke de vurdu zaten onu. Evet kankalar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.